Ağustos bin dokuz yüz yirmi sonlarında Yunan kuvvetleri Uşak'a girmişti. Yunan karargahı olarak şu an içinde bulunduğumuz Atatürk Müzesi ve, e, olarak kullanılan binayı karargah olarak kullanmışlardı. Yunan kuvvetlerinin şehre girişi burada bulunan Rum halkı tarafından sevinçle karşılanmıştı. Hatta bu sevinçlerinin bir göstergesi olarak Rum Kilisesi'nde bir şükran ayini düzenlenmişti. Bu ayine şehre giren Yunan komutanı General Lider de katılmış ve coşkulu da bir konuşma yapmıştı. Ertesi gün bölge eşrafını toplayan General Lider, halkın gündelik yaşamına devam etmesini istemiştir. Yine eşraftan Hulusi Bey adında birisini de belediye başkanı olarak görevlendirdiklerini ifade etmiştir. Ancak bu gündelik yaşamın devam etmesi istemine rağmen bölge halkının, e, sıkıntıları yavaş yavaş artarak, e, devam edecektir. E, şehre giriş çıkışları kontrol altına alan Yunan kuvvetleri, e, Uşak pazarına gelecek olanların, e, mutlaka bir izin belgesi alması şartını getirmiş ve aynı günde şehri terk etmelerini istemiştir. Yine bir tren istasyonu olması sebebiyle trenle buradan şehirden ayrılacakların da mutlaka bir seyahat belgesi alma zorunluluğunu şart koşmuştur. E, bu arada halk üzerindeki baskılarını da, e, yavaş yavaş arttırmaya başlamışlardır. Özellikle Ocak bin dokuz yüz yirmi bir yılındaki Birinci İnönü Zaferi'nden sonra Türk ve Müslüman halka baskılar daha da şiddetlenerek artmaya devam etmiştir. Evlere baskınlar yapılmış, ellerinde bulunan zahireler, erzaklara el konulmuş, milli kuvvetlere destek olabilecek, malzeme taşımaya yarayabilecek, e, her türlü araca el konulmuş. Sadece el konulmakla da kalmamış, bazı evler yakılmış, ahaliye zor baskı yapılmış, bazı, e, kadınlara, kızlara tecavüzler edilmiş, e, zahire erzaklarının dışında erkekler de ellerindeki silahları, e, toplama bahanesiyle camilere çağrı-, çağrılmış. Bu arada yine kadınlara ve kızlara istenmeyen baskılar yaşandığını görüyoruz biz burada. Ee, yine, e, milli müc-, kuvvetlere destek olabilecek kişiler gözaltına alınmış. Bunun için de hemen dokuz Tele Çayı yakınlarında bir alan tel örgüyle çevrilerek buraya bir esir kampı oluşturulmuştur. Ee, buraya tutulan, e, esirler bir kısmını Yunanistan'a dahi gönderildiklerini biliyoruz.
Bölge halkına yapılan bu baskılar e, Türk ordusunun zaferleriyle artarak devam ediyor. Bu devam ettiği süreç içerisinde Uşak'a e, Yunanistan'ın üst düzey yetkililerinin de geldiğini görüyoruz. Bunlar arasında kimler mi var? Yunan Başbakanı, Yunan Kralı, Genelkurmay Başkanı'dan oluşan bir zevat Uşak'a geliyor. Temmuz bin dokuz yüz yirmi bir ortalarında Uşak'a geliyor Yunan Kralı Konstantin ve burada Yunan karargahında dört beş gün kalıyor. Buradaki ve bölgedeki Yunan kuvvetlerini teftiş ediyor. Dolayısıyla bu üst düzey ziyaretler bölge halkının yaşamını daha da kısıtlayacaktır. Onlara baskıları daha da artıracaktır. Yunan kuvvetlerinin bu baskıları, bu zulümleri, bu insanlık dışı davranışları iki yıllık işgal dönemi boyunca devam etmiştir. Bütün bu baskılara rağmen bölge halkı, bölge, Kuvayi Milliye liderleri, milli kuvvetlere olan desteklerini gizli, el altından da sürdürmeye devam etmişlerdir.